Camia'da gündeme hoş geldiniz. Bugün 4 Haziran 2020. Gündemde öne çıkan gelişmelerle karşınızdayız. Almanya'da vatandaşların gözü kulağı dün gerçekleşen koalisyon komisyonunun zirvesindeydi. Hükümet ortakları 2 gün süren yoğun müzakereler sonunda 130 milyar euro tutarında ekonomiyi canlandırma paketi üzerinde anlaştı. Onu duyuralım. Peki pakette neler var? Onları kısaca sizinle paylaşmak istiyorum. Dün yapılan görüşmeler sonunda ailelere çocuk başına bir kereye mahsus 300 euro çocuk parası ödenecek. Çocuk bonusu vergiden muaf olarak ödeneceği için yüksek kazançlı aileler bu yardımdan yararlanamayacak. İç pazarı canlandırmak için katma değer vergisi 1 Temmuz 31 Aralık 2020 arasında 6 ay süreyle %19'dan %16'ya düşürülüyor. Düşük vergi oranı ise %7'den %5'e çekilecek. Sosyal sigorta primi en fazla %40 ile sınırlanacak. Ekonomi paketinde benzin ve dizel teşvik primi çıkmadı. Ancak elektrikli otomobillere teşvik primi iki katına yükseltildi. Mesela fiyatı 40 bin euro olan bir araç için ödenecek teşvik primi 3 bin eurodan 6 bin euroya çıkmış oldu. Tabii Almanya'da federal hükümet bu kararları aldı ancak Kuzey Ren-Vestfalya'da oturanlar için sevindirecek bir gelişme de yaşandı. Onu da paylaşalım. Eyalet Başbakanı Armin Laschet federal bazda planlanan 130 milyar euroluk ekonomi paketine destek amaçlı eyalette oturan vatandaşlar için eyalet hükümetince 25 milyar euroluk bir ekonomi paketi düşündüklerini duyurdu. Bu pakette federal düzeyde yapılacak 300 euroluk çocuk yardımına ek olarak 300 euro da eyalet olarak verilmesinin gündemlerinde olduğunu açıkladı. Bu da Almanya'nın Kuzey Ren-Vestfalya eyaletinde oturanların sevindirecek bir gelişme. Eğer bu gelişme de gerçekleşirse bu eyalette oturanlar 600 euro çocuk başına yardım almış olacak. Onu da belirtmiş olalım. Son olarak sizinle bir konuyu paylaşmak istiyorum. Daha önceki yayınlarımızda da Avrupa'da giderek artan aşırı sağ tehlikesine dikkat çekmiştik. Maalesef aşırı sağ her ülkede Müslümanlar üzerinden oy kazanmak için yaptığı çalışmalarını sürdürüyor. Son olarak Danimarka Meclisi'nde Salı günü gerçekleştirilen oturumda yaşanan manzara bunun ispatı.
İslam karşıtı aşırı sağ görüşlü Yeni Sağ Partisi Müslümanların inanç toplumu grubundan çıkarılmasını önerdi. Bu önerinin görüşüldüğü meclis toplantısı ise Müslümanlara yönelik maalesef ağır hakaretlerin havada uçuştuğu bir toplantıya dönüştü. Mecliste sandalyesi bulunan İslam karşıtı iki aşırı sağ görüşlü partinin milletvekilleri mecliste ülkedeki Müslümanlara hakarete varan ifadeler kullandılar. Tek amaçları ise Danimarka'da bölünen aşırı sağ oyları kapabilmek. Tabii aşırı sağ partinin Müslümanların inanç toplumundan çıkarılması yönündeki teklifi mecliste reddedildi. Ancak maalesef Avrupa'daki birçok ülkede olduğu gibi aşırı sağ partiler Danimarka'da da güç kazanmaya, Müslümanları da bu noktada hedef tahtasına koymaya devam ediyor. Onu da üzülerek hatırlatmış olalım. Bugün de Camia'da Gündem'in bu haberimizle sonuna geldik. Yarın Camia'da Gündem yine dolu dolu bir programla karşınızda olacak. Sıla yolunu yarın değerlendireceğiz. Sıla yolunda son durum ne? Macaristan'dan canlı bağlantımız olacak. Macaristan gümrüğünde bizi bekleyen arkadaşımız oradaki son gelişmeleri canlı olarak bize aktaracak. Diğer bir konuysa tabii Amerika'da yaşananlar. Yine Amerika'nın New York şehriyle canlı bağlantı gerçekleştireceğiz. Orada yaşanan gelişmeleri de yine canlı olarak yarın saat 16'da sizlere aktaracağız. Yarın görüşmek üzere. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.